Yeni müfredata göre küçük E harfi nasıl yazılır? Yeni müfredata göre küçük E harfi şu şekilde yazılır. Şöyle bir hareket ile E harfi bu şekilde yazılır. Şöyle E harfi bu şekilde yazılır. E diye okunur. Bir tane daha yapalım. Bu şekilde E alt aralığa yazıyoruz. Alt aralığın tam ortasından başlıyoruz. Böyle bu şekilde E harfini yazıyoruz. 1, 2, 3 tane çizgimiz var. Orta çizginin altındaki alt aralığa. Böyle E harfi. E harfi E sesinin sembolüdür. E sesi hangi kelimelerde geçer? Şu an okunuyor. Ezan, ezan, ezan kelimesi E harfi ile başlar. Ezan kelimesi ezan, E sesi ile başlar. E, ezan, erik, el, eldiven kelimeleri E sesiyle başlar. Kemik, K sesiyle başlar. İkinci harfi E'dir. Bebek, içinde iki tane E sesi var. Kelebek, kelebek, içinde üç tane E sesi var. Ezan, emlik, emzik, anne, kelime, bebek, kelebek, çiçek gibi kelimelerin içinde E sesi geçer. E sesinin sembolü E harfidir. E harfi bu şekilde yazılır. E diye okunur. Bu dersimizde küçük E harfini yeni müfredata göre küçük E harfinin nasıl yazıldığını öğrendik. Bir başka dersimizde buluşmak üzere. Hoşça kalın.